Herkese merhaba efendim. Ben Mert. Bugün sizinle beraber The Last of Us'ın on üçüncü bölümünde beraberiz. Ee, ışık mışık iyi. Ee, ona bakıyorum birazdan, biraz kameradan. Ee, iyi. Fena bir ışık yok. Sadece buraya biraz gölge düşüyor bu yüzüme. Ama sıkıntı değil. Bugün sizinle beraber The Last of Us'ın yeni bölümünde beraberiz. Ee, biliyorsunuz geçen bölümlerde e, bu siyahi kardeşlerin bir ihanetine uğradık. Daha doğrusu canlarını kurtarmak için bizi satmaları gerekti ki bence haklı bir hareketti. Ama bir yerden de ihanet ihanettir bana göre. O yüzden sonra bizi geri kurtarla boğulmak üzereyken şimdi de bir kanaliz-, kanalizasyona girmişti ve orada yolumuzu arıyorduk. Orada kaydı aldım ama kaydı aldıktan sonra beni niyeyse biraz daha ileri attı. Niye bilmiyorum. Vallahi oynamadım. Ve bugün biraz video geç gelecek. Bunun sebebi de çekim için gittiğim işte, işte çekim için gittiğim işte, e, bir görüşme vardı. Görüntülere bakıyorduk, kurgucuyla konuşuyorduk. O yüzden birazcık geç video oldu. Biraz geceye sarkan bir video oldu ama günlük videomu atma sözümden dönmeyeceğim. Gece de olsa atacağım ama genellikle saat on dokuzda zaten videolarım yükleniyor. on dokuz sekiz arası. Yani yedi sekiz arası videolarım akşamları geliyor. Bunu biliyorsunuz zaten. İzlenmelerimiz yavaş yavaş artmaya başladı. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda benim bir Instagram adresim var. O Instagram adresini de takip ederseniz çok mutlu olurum. İstiyorsanız kısaca, kısaca değil. İstiyorsanız direkt videoya geçelim. Şimdi <clears throat> buraya attı beni. Ben normalde burada başlamadım. Ben burada değildim. Ama beni buraya attı. Sıkıntı mı? Yok değil. Bu neymiş? Beni niye buraya attı bilmiyorum bu arada. Bu ne?
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan.
Geç. Geçeceksin, yapacak bir şey yok. Hadi be kızım. Aferin.
Ve... Voilà.
Valla. Hmm. Geliyor musunuz beyler? Biz niye buradayız? Ya niye ileri attı oyun beni? Allah, vallahi bilmiyorum. Oyun beni bir ileri attı. Burada parçaları alalım. Bu neymiş?
Sence bizimle Tommy'ye kadar gelirler mi?
Bilemiyorum.
Bu arada kardeşimize gidiyorduk, unutmayın.
İleride ne olacak göreceğiz.
Bu ne? Güzel. Güzel. Lootları alalım abi. Burada başka bir şey yok. Burada başka bir şey yok. Beyler burada başka bir şey yok.
Bu taraftan.
Gel.
İleride yol var galiba.
Tamam.
İşte burası.
Şuradan çıkalım mı?
Hmm.
Hayır, orası çok yüksekte.
Ama yüzme bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Belki de bir yere açılıyordur.
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Sıkışmış.
Bakıyorum da bir şey var mı taşıyacak çocukları diye.
Ulaşamıyorum.
Hmm. Hmm. Nasıl ulaşabiliriz oraya? Ben düşünüyorum şu an. Hmm. Buradan nasıl, ne yapacağız abi? Oyun bir info ver. Ben göremedim bir şey. Oyun bir info vermezse yapamam. Ne yapacağım? Yüzüm niye bu kadar karanlık gözüküyor? Oyun harbi info vermezse yapamam ben. Ne yapacağım oğlum? Çekil bakayım. Bir boka yaramıyorsun zaten. Çekil bir bakayım. Dalamıyoruz da. Çıkarsın normalde sen ya. Bir insan çıkar buradan abi. Ee, ne yapacağız? Hadi bir şey söyle oyun. Oyun bir şey söylemiyor ki, ben ne yapacağım? Oyun bir şey söylesene oğlum.
İpucu falan da versene. Bir şey söylesene oyun. Oyun ipucu söylemiyor. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ha, ne yapacağız abi harbi? Ne yapacağız abi? Abi info versin oyun. Su altındaki engeli lan oğlum. Ha, su altındaki bir şey diyeceğim. Oyun ayarlarına baksana bir. Seçenekler. Kontroller. Bana şeyleri göster. Lan C'ymiş amanım. Burada. <clears throat> Gel. C L'ymiş pardon benim hatam.
Henry, bir denesene.
Tamam.
C'ymiş kanka vallahi bilmiyorum.
Evet, işe yarıyor.
C olduğunu hatırlasam ki hatırlamıyordum.
Gidip bir bakacağım. Dikkatli olun.
Buraya bakalım ilk önce. At bunu suya, bu ihtiyacımız olacak bir şey.
Ha siktir.
John! İyi misin?
Evet. Hala hayattayım.
Bunun mermisini değiştiririz cebi. Burada lootlamaya diyecek bir şey. Canımızı dolduralım. Al bunu. Buradan mermi değiştirelim. Hmm. Buradan bir atla bakayım. Burada bir şey var mı? Yine bir şey bulduk hadi.
Aa, yine bu şey.
Atla Eli.
Güzel fikir, akıllıca.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
Hadi bakayım.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı. <clears throat>
Bakayım. Aferin lan. Ha siktir.
İşte bu.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Nazar değecek bak.
Bir dakika.
Hadi gitmeliyiz.
Gel.
Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
Kızım benim. Hadi gel.
Bu ne?
Aa, bu kapı ne böyle?
İçeride insan olabilir mi?
Hey hey. Ses tuzağı.
Ne dedi?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
Hmm, gibi.
Burada kim yaşar ki ya?
Hmm. Mekanı koruyabileceğini sanan biri olabilir.
<laughs> Mükemmel.
Ellie dur.
Aa, dur bir ya. Hey Sam, kaleye geçsene hadi.
Olur. Tamam.
Vuruyorum.
Tamam vur hadi. Ah.
<laughs> Evet.
Henry gördün mü?
Sessiz olsak olur mu?
Tamam. Affedersin.
Güzel. Sağlığımız arttı. Bu yüzden bayağı iyi oldu benim için. Ne oluyor şimdi? Neye bakıyoruz?
Duydunuz mu? Hastalıklı.
Şş, şş, sessiz.
Ya bakalım ne olacak? Yine mi?
Dikkat!
Sıkın vallahi sıkın. Hadi bakalım.
Ellie, koru beni.
Evet. Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Tabii canım, ben de anladım.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmaz. Zor bir ihtimal ama.
Benim mermim kalmadı. Acil loot lazım bize. Bize acil hakikaten loot lazım. Benim mermim kalmadı.
Hiç okuyamam.
Tanrım.
Bir şey olmuş burada da. Ya tatlı şeyler olmamış ama. Bu ne? Wow. Wow. Diğer tarafta bir şey vardı gibi hissettim de. Bu ne? Bu bak varmış işte. Tek var mı? Su var mı? Bu not var. Not kalsa da olur ya. Nereye gidiyor acaba bura? Bakalım. Şimdi. Bu ne? Bu ne Allah? Hadi gidelim.
Geri çekilin.
Sam!
Al işte.
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
Şey, bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Sakın yanma.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınında dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Evet.
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Hadi evlat. Gidip şu çıkış yolunu bulalım.
Alalım buradaları da ihtiyacımız olacak ya.
Olur.
Ne dolu lan? Harbi mi diyorsun? Bir şey lan doldur be. Hiç dolu gibi gelmedi bana. Abi dolu mu ya?
O zaman şöyle yapalım. Oyunu kaydet yapalım. Ve bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bu bölüm biraz geç oldu ama olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Öptüm ayaklarınızdan. Bay bay.